Ya Diyanet'in kapatılması yanlış olur. Ama Diyanet'in ıslah edilmesi iyi olur.
Kapatılmamalı bence.
Bence kapatılmaz.
Tabii ki kapatılmamalı.
Kapatılması değil de revizyona uğrayabilir.
Merhaba İz Televizyonu seyircileri. Bugün İzmirlilere Diyanet kapatılmalı mı? Neden kapatılmalı sorusunu soracağız. Bakalım ne gibi cevaplar alacağız? Hep birlikte izleyelim.
Tabii ki ülkemizde hani sonuçta Müslüman bir ülkedeyiz. Aslında hani onu da birazcık tutmamız lazım yani. Hani bildiğimiz, olduğumuz yerleri unutmamalıyız aslında.
Ya Diyanet'in kapatılması yanlış olur. Ama Diyanet'in ıslah edilmesi iyi olur. İçerisindeki insanları iyi seçmek lazım. Kim seçti, neden seçti, niye seçildi? Konuştukları, konuşacakları, anlattıkları çok önemli. Kısaca Diyanet'in ıslah edilmesini tavsiye ederim.
Kapatılmamalı bence. Neden kapatılmamalı? Yani Diyanet lazım olan bir şey sonuç itibariyle. E, kesinlikle Diyanet olmalı ama düzgün bir şekilde olmalı. Böyle insanları Diyaneti kullanıp başka yere değil de hani normal Diyanet yaşar, İslamiyet'i yaşar gibi yaşamalı.
Diyanet, Atatürk'ün ruhban sınıfı olarak nitelendirdiğimiz din adamlarını kontrol etmek amacıyla oluşturduğu bir kurum. Ancak şu anda Diyanet tamamen e, tarikatların denetimine geçmiş, olumsuz bir yapılanma içerisinde. Tek görevi insanları dini anlamda e, aydınlatmak olan bu kurum siyasallaşmıştır ve amacının dışına çıkmıştır. Bu anlamda bu sistemden değişik bir sisteme geçilmesi gerekiyor. Bu da bu siyasal İslam yapısıyla oluşabilecek bir durum değildir.
Niye kapatılsın ki? Bence kapatılmaz.
Tabii ki kapatılmamalı. <laughs> Çünkü Diyanet demek dinimizin hükümlerini, yükümlülüklerini bildiren tek yetkili bir merci.
yüzde doksan dokuzu Müslüman olan bir ülkede Diyanet kapatılmalı mı sizce? Bizim fikrim, benim fikrim Diyanet kesinlikle kapatılmamalı. Yani Müslüman olan bir ülkede herkes gereğince zaten İslamiyet'i hem bilmeli hem de yaşamalı.
Kapatılmadı. Yani Diyanet zaten bizim dinin dini göre zaten dine göre hareket ediyor. Niye kapansın ki? Diyanet kapansa zaten Müslümanlığın anlamı yok ki. Değil mi? Kapatırsa ben ona karşıyım.
Diyanet işlerinin e, aldığı ödeneklerin e, kapalı olması, ondan sonra ülkede bilimin tamamen geriye gitmesi ve dinle tamamen devlet işlerinin karşılaşması ve tamamen Şeyhülislam düzenine geçmiş olmalarından dolayı kapatılması değil de revizyona uğrayabilir.